Klima güzel, evet.
Safiye Hanım, siz Banu Hanım sizin masajınızı mahvetmesine izin vermeyin, tamam mı?
Maşallah.
Kesin bir şeyler söyleyecek çünkü size.
Tamam. Ay kendisi yani ne olduğunu anlamıyorum.
Ne diyecek?
Masaja da bir şey söylerse zaten her an bekliyorum böyle bir şey.
<laughs> Buyurun rahatlayın çantanızı isterseniz.
Neyi bekliyorsun?
İğne, iğneleyici bir şey söylemeyi. Onun şeyleri, ayakları, yürüyüşü meşhurdu ya.
Gerçekten meşhurdu ama.
Tabii. Benim ayaklarım bu devlet çok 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 devlet korosundayken ben ayaklarım böyle otuz altı numaraydı.
Eşek güzel yürürdü.
Sonra kemik çıktı ayağımda.
Koroda mı büyüdü?
Evet. otuz altı numara.
Neden?
Ayakta bekliyorduk tabii şarkı söylerken.
Şarkı söyleyerek. Ayakta durmaktan.
Önde tabii ayakta durmaktan.
Her şey hazır. Burada havlu filan. Bir tek masaj yapacak kişiler eksik.
Sen de olacak mısın?
Hadi.
Yok, ben sizinle beraber teftiş edeceğim.
Ay. Şarkıyı ben çok
Onu...
Hadi Bülent Hanım, tamam.
severim vallahi. Masaj demeyin bana. Ne derseniz deyin.
Hadi gel. Ne?
Bütün e, randevularımı iptal edebilirim. Her şeyi, çekimleri, e, masaj için tabii ki.
Masaj için.
Dünyanın bir ucuna giderim.
Bazı insanlar çok sever. Ben hiç sevmem.
Bayılırım. Aa,
Dokunduram ya yapamam ben. Ben sevmem.
evinizde sizin özel masajınız yok mu?
Ben bak bu kadar zamandır beraberiz. Bir küsur ay neredeyse. Ee, hiç e, dokunduğumu görmüş müsünüz siz?
Yok.
Ne öpüşmeyi severim ne dokunmayı. Bazı insanlar tuttuğu vakit yapışır öpüşür.
Yapışır evet Bülent Hanım, sormayın ya.
Hiç sevmem ben öpüşmeyi. Ne gerek var?
Aa, tabii tabii.
Canım dersin. O yüreğinden hissettiğin candır.
Aynen evet.
A- aynen.
Falandır filandır. Böyle hem çap şup insan hiç sevmem.
Ben bebekler de öpüldüğü zaman kızarım.
Avam gelir bana. Ben,
Aslında bir
Yani günah, küçücük bebeğe yapışırlar böyle.
bana de avam geliyor, lüzumsuz geliyor öyle.
Böyle şey gibi.
Ah canım çapur şupur.
Evet. Evet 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 aynen. Aynen.
Sevmem. Dokunmayı da hiç sevmem.
öptürmedim mi de biliyorsun bozuluyorlar hayranlarım falan geliyor öpmek istiyor.
Ay ne münasebet canım.
Aa, böyle yapıyorlar falan.
Bozulursa bozulsun.
Ya bozuluyorlar da.
Ya.
O yok. Hayır.
Ya inanma. Ay,
O bir saygısızlık değil, sevgisizlik değil.
tabii doğru söylüyorsun.
O bir e, tarz
Bir prensip.
Doğru.
yani, tarz.
Ay niye böyle yaptın? Ne var diyor. İyi, aa, böyle yapmamalıydın diye böyle diyenler var, tepki gösterenler. Günde otuz kişi, elli kişi öpüyor.
Tabii yüz kişi, yüz elli kişi.
Ayrıca onlar için de e, şey, söyle adını, e,
Sağlıksız diyorsunuz.
Sağlıksız.
sağlıksız bir durum yani.
Hijyenik olmayan bir şey bence de.
Evet.
Hiç hijyenik değil.
Ay grip oluyor karşı taraf veya ben oluyorum. O tarafa geçer.
Olabilir, her şey olabilir.
Tabii. Bütün sanatçıların evinde masajcı vardır. Ben zannettim sizde de var.
Gelir.
Gelir.
Gelir. Ha, bana gelmez. Nur'a mesela o masajsız yaşayamayan gördüğüm tek insan.
Aynen. Ben de de öyle.
Öldür Allah. Ama o böyle saatlerce. Bunun boynunu böyle, başını böyle durur.
Aynen.
Allah'ım Nur, bu ne zaman bitecek?
Ay dur hayatım, yeni başladı diyor.
Ah.
Ayol iki saat geçti yeni başladı diyor. Hala da.
Sen varken de mi orada?
Tabii.
Aa, nasıl bekletiyor seni?
Tabii. Hayır karşımda oluyor zaten canım.
Ha.
Beni ne bekletecek?
Ay şimdi evinde biliyorum.
Evinde evinde.
Benim.
Kızlar geldi.
Öyle yani.
Ufak tefekler biraz ama. Yes, come please. Paylaşmak ister misiniz? <laughs> Hangisini istersin Safiye Hanım?
Ay nasıl? Aa.
Come, come.
Bunlar fıtır fıtır üste çıkıyorlar bir de yukarı. Onun için incecikler zayıflar.
<laughs>
Ama benim bel fıtığım var ona göre.
Could you please come? Come.
Söyleyelim.
Come.
Burcu, ben seni istiyorum.
Yeah.
Ay tamam masaj.
She's gonna do the massage now. Safiye Hanım isterseniz heh.
Tamam gelin. Şey yapalım.
Nerede? Burada mı e, soyunacağız?
Nasıl olacak? Nerede soyunacağız?
Yes.
Soyunma odasına alacaklar sizi şimdi. Heh, tamam.
Hı hı, olur.
Okay.
Buyurun.
Bunu bir tane götürelim Türkiye'ye bari güzel masaj yaparsa.
Ay çabuk götürmekle bir bu kalmıştı götürmediğin.
Masaj.
Bavulu kayıp bir, bir de bunu götürecek, bunu da kaybedecek.
Hadi gidiyor.
Safiye Hanım uzun bir seyahatin tüm stresini üzerinden atmak için kendisini usta ellere bırakıyor.
Çok güzel. Süper. Olmayanlar yansın. Çok dövünecekler. Banu da olmadı, Bülent Hanım da, Burcu da. Vallahi hiç umurumda değil ben. Fıstık gibi. Vietnam'a geldi sen. Masaj olma. Yavaş ayağımı acıttın. Ay bastırıyor. Kemiğim var. Sorry. Ay Allah Allah ne biçim bastırdı ayol. Ay.
Banu Hanım salonun başında sessiz sessiz duruyor. Görünen o ki bir muzırlık peşinde. Ama ne? Ve sinsice avına doğru koşan bir kaplan gibi harekete geçiyor. Nefesler tutuldu. Bakalım ne yapacak?
Ay ne oluyor? Ay bu kadar yağ sürmeyin demedim ben. No, no ya, no ya. Aa. Allah Allah. Çok yağ sil. Hiç sevmem, kaşındırır beni yağ ya. No. Ay sinirsiz girdim, stresli. Ay bu ne be?
Banu Hanım üç pehlivana yetecek kadar yağı Safiye Hanım'ın üstüne boca ediyor. Ortalık fena karışacak.
Ay bu ne bu kadar?
Ay vıcık vıcık. Vıcık vıcık yağ içindeyim ya. Aa, aa. Bu ne ya? Aa, şaşırdım, bu ne? Böyle bir yağ görmedim. Ne yapıyorsunuz ya?
Ben de ona bir şaka yapmak istedim. Yağları döktüm döktüm. Gittim ona böyle masaj yaptım. Şimdi ne oluyor, kim o derken ama gülmemek için zor tuttum kendimi. <laughs> Sonu, çünkü güldüğüm anda anlaşılacağım.
Aa, kim bu? Kafamı elleme be. Allah seni ya kahretmesin. Sen miydin yapan? Allah sen her yerde çıkıyorsun ha. Aa! Geldi gene başıma. Şuna bak, yağları döktü döktü, kıskanç. Ne kıskanç kadınsın ya.
Ha, kıskanç mı? Hayatta lügatımda yok öyle bir şey.
Şuna bir bak şu halime. Aşk olsun.
Ha, <laughs> yani sana şaka yapayım dedim.
Ne yağladın?
Sonra artık patladım yani, güldüm. Kaçtım. Eyvah dedim, yakalayacak beni ama e, çok keyifliydi yani. E, biraz onu kızması, kızdırmak çok keyifliydi. Bebeğim ya, çok tatlısın ya.
Geldi kendin ol masaj.
<laughs> Ama o kadar zor tuttum ki kendimi gülmemek için. Artık bir dönüp de şu yanı göreceğim diye ödüm patladı. <laughs>
Kendin olsaydın masaj. Şu hale bak.
Ay, ay, ay çok tatlısın bebeğim.
Aa, gel şuraya yat.
Dur sileyim. Ay çok özür dilerim.
Ne, sil lütfen, saçıma falan gelmesin.
<laughs>
Aşk olsun. Buradan buldun beni.
Aşk ama sen benim canım arkadaşımsın. Aşk olsun bebeğim.
Ama yani gel de sen de yat da masaj ol bari.
Olacağım tabii yani o.
Stres at.
Hay Allah.
Aa, biraz şey ver, vermiş oluruz.
Eh, <laughs> Biraz saçın için özür dilerim.
Yani en azından dur saçıma bak, aşk olsun.
Olsun. E, kuvvetlenir <laughs> yağdan.
Ay aşk olsun sen ya.
<laughs> Hayır gelmedi.
Saçıma niye damlatıyorsun, aşk olsun ya.
Ya, korktum beni göreceksin diye. Ödüm patladı ya.
Şuna bak.
Ay, ay çok dökmüşüm neyse. Ay tamam tamam bak silindi silindi.
Ay aşk olsun ya.
Ay, ay zor tutuyorum, patlayacağım gülmekten.
Hiç sevmem ya.
Hemen ay Allah'ım. <laughs>
Sen niye olmuyorsun ki beni olduruyorsun?
Ya olacağım ya, ben de şimdi olacağım Allah Allah.
Allah, hiçbiriniz olmadınız.
Ay.
Benden başka kimse olmadı. Allah'ım ya Rabbi ya.
Aa, niye ya, ben severim masajı.
E gel o zaman ol. Hadi şu tarafıma gel, yanıma, sağıma soluma yat.
E olurum şimdi. E, tamam hadi sen. Hadi sen devam et.
Sağıma soluma yat.
Devam et, devam et.
Aa, diyorum ki bu ne diyorum ya, saçımı bozma ama.
E, bozar mıyım bebeğim?
Hı.
Tamam aşkım.
Bak yağ etmiş saçımı başımı.
Hayır ya saçına sadece yağlı elime şöyle dokundum.
Bak şuramı da sil. Şuramı da sil. Sil.
Sileyim hayatım.
Bak sil. Çok fena. Her yerim saçım.
<laughs>
Ay. Akşam da yemek yiyeceğim. Akşam yemeği.
Oo.
Şu saçımı bozdun ya. Tüh, tüh.
Bozmam bozmam bebeğim, bozmam.
Tüh. Çok çıkma yukarı, yağlı o.
Bozmam. Ay çok. Göreceksin ya, yandan ödüm patladı ya.
Ya muzursun muzur. Geldi gene oradan bir şey.
<laughs>
Bir spada masaj e, servisi de vardı ama böyle hani çok da böyle memnun kalmadığımız bir yer olduğu için çok fazla istemedik. Yani ben kendim için söyleyeyim. Bülent Hanım da yine aynı şekilde keza. E, Safiye Hanım çok istedi aslında masaj yaptırmayı.
Ee, ama böyle hani bu, bu kararsızlık anı da biraz tabii ki ister istemez hoşuna gitmedi onun da ama hani hazır ben gelmişken masaj yaptırmak istiyorum deyip yattı yatağa. Banu Hanım da her zaman olduğu gibi Safiye Hanım'la e, uğraşabileceği bir e, sahne yakalamış oldu açıkçası ve onu da gayet güzel bir şekilde kullandı.
Git gel hadi sen soyun da gel de yat hadi.
Tamam, tamam hadi.
Yat. O kadar şey olduk ki.
Hadi. Ay. Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.